Merhaba Türkiye Pet Platformu takipçileri. Bugün Antalya Çekirge'den gelen kargomuzu açacağız sizlerle birlikte. Tarantulamız için karışık bir paket canlı yem gönderdiler bize hediye. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz tekrar video aracılığıyla. Birlikte açalım istedik kutuyu. Bakalım neler göndermişler. Evet, canlı yemleri sadece tabii ki de tarantulaya değil, sürüngenlerinize de verebilirsiniz. Bazı balık türlerinize de verebilirsiniz. Gecko, sakallı ejder besleyenler genellikle zaten canlı yem tercih ediyorlar. Bakalım, açıkçası biraz tedirginim. Ben böcekten, kurttan birazcık huylanan birisiyim çünkü. Evet. Bu arada Antalya Çekirge'den de bahsedelim birazcık sizlere. Yani kesinlikle köprü altı bir firma değil. Gayet yasal yollarla üretip satıyorlar yıllardır. Zaten YouTube'da da kendi videoları var. Çok güzel röportajları var. İzleyip araştırmanızı tavsiye ederim bilgi sahibi olabilmek için. Ayrıca canlı yem konusunda tecrübesizseniz WhatsApp'tan mesajlaşıp size bıkmadan usanmadan bilgi verebiliyorlar. O yüzden de yazıp bilgi alabilirsiniz yani kendilerinden. Evet, kargo bayağı iyi paketlenmiş. Evet. Şöyle kenara koyalım. Bu videoyu Alpin Gökoğlu'nun çekmesini isterdim. Fakat kargo benim adresime geldi. Evet, kartvizit göndermişler. Kendi broşürlerini de göndermişler. Evet, civcivler, gekolar, sürüngen türleri. Hatta şurada çekirge yiyen bir köpek, kedi, tavuk. Evet, bizim tavuklarımız da var. Önceki videolarımızdan göreceksiniz. Tavuklarımıza da verebiliriz. Deneyeceğim en yakın zamanda. Çekirgeler nelerde kullanılır? Canlı çekirgelerle hangi canlıları besleyebilirim? Canlı çekirgelerin besin değerleri ve şöyle bir Daha rahat görmeniz için besin değerleri tablosu oluşturmuşlar. Gerçekten çok güzel yani. Broşür değil. Bilgi kitapçığı diyebiliriz yani. Gönderimi nasıl yaptıklarını anlatmışlar. Evet, kendilerinden bahsetmişler. Evet, dediğim gibi merdiven altı üretim yapmıyorlar. Evet, eğer canlılarınızı bu canlı yemlerle besleyecekseniz hayvanınızı yemlerken ayrıca kalsiyum tozu kullanmanıza gerek yoktur diye bir not düşmüşler. Teşekkür ediyoruz buradan tekrar kendilerine. Hadi bakalım. Evet, cep sobası. Diyorum ki talaş ve kepek karışımı olması lazım. Şöyle. Zaten tekrar bilgi almak için mesaj atacağız kendilerine. Şimdi evet, şu 10 adet sanırım. Benekli tartara veya benekli hamam böceği diye geçiyor. Öyle biliyorum. Ben bunları açıp <laughs> göstermek isterim ama inanın çok çekiniyorum. Elleyemem. Sonra yine bir sanıyorum ki tartara türü 7 adet. Şöyle göstereyim. Evet, bu arada biz kendileriyle sanıyorum ki Perşembe günü konuştuk veya çarşamba akşam olması lazım. Yani hemen konuştuk gece. Ertesi gün kargoya verdiler ve bir gün sonra elimizde oldu. Antalya'dan İzmir'e bir günde geldi. Evet, 10 adet cırcır. Ve gördüğüm kadarıyla hepsi sapasağlam. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, baya baya sağlamlar. Kıpır kıpırlar çünkü. 8 adet orta boy çekirge. Evet, çok ilginç. Sırt kısımları siyah. Yan tarafları kahverengi. Bu çekirgeler doğadakiler gibi bu arada sıçrayıp uçamıyorlarmış. Kendi videolarından izlemiştim. Evet, bu benim için güzel. Çünkü ben çekirgeden biraz korkarım. Evet, burada da aynı türün bir ufak boyu var. 10 adet. Kısa diyor. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir canlıymış. Tırsıyordum birazcık ama şu anda hoşuma gitti. Evet, biz aslında kendilerine un kurdu almak için yazmıştık. Onlar da size karma bir paket hediye edelim dediler. Un kurdunu açabilirim sanırım.
Biraz sabırsız davrandım. Kapı boş. Evet. Un kurtları. Bakalım, bizim tarantulamız bayağı büyüdü zaten. Şu an un kurtları onları tarantulamıza küçük gelecektir bence. Bunları da üretmeyi deneyeceğiz kendimiz. Bakalım, en azından kendi canlı yem ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Sonra bir de moryolar var. Evet, moryoları da elleyebiliyorum fakat moryolar ısırıyor ve böyle biraz can yakabiliyor. Evet, bu arada İzmir'de felaket yağmurlu bir gün. Dışarıdan biraz fazla ses geliyordur. Onun için de lütfen kusurumuza bakmayın. Evet, bu arkadaşları şöyle göstereyim size. Acaba ısırır mı? Evet. Moryolar gördüğünüz gibi hepsi sapasağlam ve canlı bir şekilde elimize ulaştı. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Eğer sizin de canlı yem ihtiyacınız varsa kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Dediğim gibi sadece bilgi almak için bile yazabilirsiniz. Belki canlı yemle beslemiyorsunuzdur. Daha önce hiç denememişsinizdir. Korkuyorsunuzdur. Tecrübeniz yoktur. Önce kendilerinden bilgi alıp daha sonra canlınız için uygun yemi göndereceklerinden emin olabilirsiniz. Bakalım, bizim tarantulamıza şimdiden afiyet olsun. Bu videoların devamı gelecek. Bu arada tarantulayı besledikten sonra da bir bilgi videosu çekeceğiz sizlere. Hani tarantulanın tepkisi nasıl oldu? Belki yerken de çekebiliriz tekrar. Un kurtlarını, moryoları anlatan bir video daha çekebiliriz. Evet, kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler, iyi seyirler.